Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle bir internetimi kapatayım ben. Şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber arkadaşlar Case Royale, yani Case Royale oynayacağız arkadaşlar. Ya bu kutu açma oyunu arkadaşlar. İsterseniz bir kutu açalım. C S G O arkadaşlar, bu kutu açma C S G O. Şöyle bir girelim. Kutu açacağız. Ha, internet istiyor. Açalım internet. Wi-Fi'den bağlanıyorum. Evde evde evimizde internet var. Bağlandı mı? Ha, bağlandı. Şimdi arkadaşlar buna girelim. Hadi. Ya hadi ya. Arkadaşlar bir daha gireceğim. Hadi. Hadi. Arkadaşlar açılmıyor. Ha, açıldı. İzin verdim. Yükleniyor arkadaşlar, bakın. Kasa açacağız. Evet, şimdi burada bir sürü kasalar var arkadaşlar. Bunları teker teker açacağız. Şimdi bakın gümüş var falan. Şimdi bakın bundan başlayalım. Şöyle bir açalım. Evet bakın içinden bunlar çıkıyormuş. Aç. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Evet şu an bakıyoruz. Şu an çıkmadı hala bir şey. Hadi çıksın hadi. Üf arkadaşlar pompalı çıktı. Evet pompalı çıktı. Bir daha açalım. Bu sefer de pompalı çıkmasın arkadaşlar. Hadi hadi ne geldi? Ya. Lan yine mi aynısı? Aç bir daha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi. Ha, bak bu sefer iyi etki geldi. Bu ne? T dokuz. İyice cap. İki cap. Açalım bir tane daha. Şu an ne çıkacak? Bu çıktı. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar kusura bakmayın, tekrardan geldim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açalım. Arkadaşlar açıyoruz. Ya yine geldi arkadaşlar aynı şey. Ya Allah Allah.
Yok lan sekiz lira diyor, yok. Hadi aç bir tane daha. Hadi inşallah oyun gelmez ya. Arkadaşlar ben anlamıyorum, yine aynısı geldi ya. Neyse bir tane daha açalım. Arkadaşlar bu oyun değil, kutu açma şeyi. Evet bak bu sefer güzel bir şey geldi. Kutu açılımı bu arkadaşlar. Şş, ya yeter ya. Daha da açmıyorum hadi. Hadi bir tane daha açayım. Daha da açmayacağım arkadaşlar. Çöp çıkarsa. Hadi. Uf arkadaşlar güzel şey geldi. Neyse arkadaşlar. Başka bir şeyler daha açalım. Ne bunlar? Ha evet. Şunlar çıkmıştı bize. Oyun oynayamıyoruz mu ya? Hadi bakayım oynayabileceğiz mi? Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Oğlum oynayamıyoruz ya, bu ne? Neyse arkadaşlar çıkayım ben. Ee, bu, bu videomuz da böyleydi. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.